Bu vermiş olduğumuz karardan bir süre sonra sıkılacağımızı gösterir. Yani sıkılmışsınızdır da inanırım. Çünkü birçok kararlar verdiniz, değil mi? Ve şu anda bulunduğunuz noktada keşke vermeseydim bu kararı bu şekilde diyebilirsiniz. Yani pişman olabilmişsinizdir belki de. Neden? Çünkü içimizdeki kişilik parçaları sadece küçücük bir alan içerisini görebiliyor. Ve bunun için ufacık bir zaman çerçevesi için karar verebiliyorlar. Ancak farkındalık alanında sonsuzu temsil eden bir alandan bahsediyoruz. Orada hiçbir kararın, hiçbir doğumun, hiçbir ölümün varsayıldığı bir alan olarak geçmiyor ki. Yani o noktada her şey şu anda var, o farkındalık alanında ve hiçbir karar o anı değiştiremez. Sadece biz o kararı içsel anlamda o hakikat dışında vermiş bulunuyoruz aslında. Bunu fark etmiyoruz tabii ki. O yüzden işte hakikat dışında ve psikolojik bir alanda, yani kişilik parçası ve ego içerisinde olduğu için ölüme mahkum kalıyor her karar. Bu yüzden de pişmanlıklar doğuyor. Çünkü biz o kararı doğurduk ve her doğurduğumuz fikir, her doğurduğumuz varlık kadın olarak ve her dünyaya getirdiğimiz proje, beraberlik her neyse ölüme mahkumdur. Doğumla ölüm birbirine aittir ve sadece kavuşmayı bekler aslında. O yüzden karar verirken bunu göz önünde bulundurun. Elbette ki biraz zor gibi geliyor, değil mi? Ama isterseniz bir düşünün bu konuyu ve kendinize özellikle